Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle TNT ile nasıl uçulur onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle 9'a 3'e 3'lük bir yer açıyoruz. Sonra arkadaşlar ortası boş kalacak şekilde TNT koyuyoruz etrafına. Ortaya da su koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buraya istediğiniz herhangi bir blok koyabilirsiniz. Ben tahta bloğunu seçtim arkadaşlar. Sonra üstüne buton koyacaksınız. Sonra redstone tozuyla şöyle etrafını döşeyeceksiniz. Şu şekil. Sonra arkadaşlar gelip buradan butona basıyorsunuz ve olduğunuz yerde bekliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü olduğunuz yerde beklemezseniz uçurmayabilir. İşte bunu böyle yapı kapışmasında Luna Park falan yaparsanız böyle onu ekleyebilirsiniz eğlence amaçlı. Hatta bakın arkadaşlar şöyle bir şey daha göstereyim size. Böyle bir su kovası verirsiniz arkadaşınıza, Luna Park şey yaparsanız falan. Ondan sonra böyle butona basarsınız. Uçar. Ondan sonra da aşağı inerken pat diye su koyar. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.